Türkiye hem Irak halkının hem Irak Kürt bölgesel yönetimindeki Kürt halkının terörle mücadelesinin yanındadır. Biz bunun için buradayız. Hem Kürt halkının yanındayız, hem Irak halkının yanındayız. Terörle mücadele sadece Irak halkının veya Irak Kürt bölgesel yönetiminin mücadelesi değildir. Terörle mücadele aynı zamanda Türkiye'nin de mücadelesidir ve bu terörle mücadele insanlığın ortak mücadelesidir. Çünkü terör insanlığa düşmandır. Sadece bir ulusa veya bir halka değil. Musul'un kurtarılması için Türkiye eğit donat dahil olmak üzere gerek lojistik desteği gerekse de eğit donat konusunda her türlü desteği verecektir ve bu mücadelede e, Türkiye kendi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirecektir. Biz e, Peşmerge'nin ihtiyacı olan her şeyi karşılayacağız. Çünkü biz şunu söylüyoruz. Kürdistan'ın istikrarı, Irak Kürt bölgesel yönetimindeki istikrar Türkiye'nin istikrarıdır. Irak'ın güvenliği Türkiye'nin güvenliğidir. Komşunuzda bir yangın çıkarken bir başka yerde yangın çıkmaması veya yangından etkilenmemesi mümkün değil. Komşunuzdaki yangını söndürmek sizin öncelikli vazifenizdir. Çünkü eğer ihmal ederseniz o yangın size de sirayet eder. Dolayısıyla biz Irak halkının, Irak Kürt bölgesel yönetimdeki Kürt kardeşlerimizin terörle mücadelesinde yanındayız. Söylenilen sözlerin sahada pratiğe geçmesini bekliyoruz. Çünkü çözüm süreci Türk milleti barış istiyor, Türk milleti istikrar istiyor. Barış olursa, istikrar olursa yatırım gelir. Yatırım gelirse istihdam oluşur. İstihdam oluşursa millet kazanır, üretir, refah gelir. Dolayısıyla insanın her istediği şey barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamak. Bu da barışla sağlanır. Şimdi e, böyle bir silah e, bırakma çağrısı yapıldı. Bu çağrının yerine getirilmesini bekliyoruz. Bu olursa bölgeye yatırım gelir. Bu olursa bölge zenginleşir. Bu olursa bölgenin refahı artar. Bu olursa bölge huzur içerisinde olur. Teşekkür ediyorum.
ئەمانە تەنها insert ی وەرگرین بە تەنیا.
Teşekkür ediyorum.
Thank you very.